Ünlü şarkıcı Gülben Ergen, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ailesiyle birlikte enkaz altında kalan sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Büyük üzüntü yaşayan Ergen, "Yetişemedik, kurtaramadık seni" dedi. Haberin kısa sürede sosyal medyada gündem olmasının ardından video yayınlayan Duymaz'ın ablası, "Şu an bekliyoruz, asılsız haberlere inanmayın, biz burada umutla bekliyoruz" dedi. Binlerce kişinin yaşamını yitirmesine neden olan depremin ardından Mahsun Kırmızıgül de soluğu afet bölgesinde aldı. Haluk Levent'in başkanı olduğu Ahbap Derneği ile koordineli bir şekilde çalıştıklarını söyleyen Kırmızıgül, Adıyaman'da tulum dağıttığını açıkladı. Mahsun Kırmızıgül, bu esnada yaşadığı duygusal bir anı da anlattı. Ünlü şarkıcı, "Korkmayın güzel kardeşlerim, sizin için elimden gelenin fazlasını yapacağım, üzülmeyin, evimizde verebileceğimiz her şeyi vereceğiz. Ağabeyim, ablalarım, annem ve ben siz üşümeyin diye elimizden gelenin fazlasını yapacağız" notunu yazan minik Zeynep'in mesajını paylaştı. Mahsun Kırmızıgül, ardından şunları aktardı. Bugün Adıyaman'da tulumları dağıttık, tulumları alan depremzedelerden bir aile paketin içinden küçük Zeynep'in yazısı ile karşılaştı. Aile çok duygulanmış, Zeynep'e bir not iletmemi istediler, aktarıyorum. Zeynep seni seviyoruz, Adıyaman'da bir ailenin olduğunu bilmeni istiyoruz. Yıkıcı depremin ardından 5. gün geride kalırken ne yazık ki can kaybı artıyor. Ünlü oyuncu Emel Atıcı ile kızı Hande Püryan Atıcı da depremde Adana'da hayatını kaybetti. Atıcı, en son, bir zamanlar Çukurova'da rol almıştı. 10 ili vuran deprem sonrası birçok kişi bağışlarını sanatçı Haluk Levent'in kurucusu Ahbap Derneği üzerinden yapıyor. Dayanışma ve paylaşım platformu Ahbap depremin ilk gününden itibaren yardım organizasyonlarını sürdürürken, Haluk Levent yaptığı paylaşımla derneğin iki bağımsız firma tarafından denetleneceğini bildirdi.